Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte modifiyeli arabalarımı tanıtıyorum. Part üç çekeceğim ve iki tane de yeni araba aldım. Bu ikisini yeni aldım. Arkadaşlar birinci olarak Murat Söz biri şimdi ben orijinal kalsın diye aldım. Diğerinin son durumunu göstereyim kırmızının. İyice modifiyeledim, bastım. Normalde ben e, Kartal'ın da son durumunu göstereyim. Kartal'da offroad arabası yaptım. Ön arka kaldırdım. Arkadaşlar normalde ben ikisinin de videosunu çekmiştim ama silindi, atamadım. O yüzden kusuruma bakmayın, şimdi göstereyim. Onlara ayrı özel bir video da gelecek. Arkadaşlar bu arabayı dediğim gibi orijinal tutacağım. Kendiliğinden orijinalinden olan şeyleri hemen şöyle yapalım. Bir de bir, se- bir ses daha var ama arkadaşlar o bozulmuş. Şöyle göstereyim. Tuşu basılırsa artık. Normalde burada e, biliyorsunuz böyle vuuu diye bir sesler gelir. Ama bunda gelmiyor. Bozulmuş. Şu tekeri çıkmış. Bunları ben A yüz birden alırken öyleydi. Kırılmış dura dura. Ön camı çatlamış. Çek bırağı çalışmıyor. Havaya kaldığında çalışıyor. Yerdeyken çalışmıyor. Olsun, ben zaten bunu oynamak için değil, süs olsun diye aldım. Yani süs olsun diye derken yani oynamıyorum ben oyuncak arabalarla. Ya böyle video çekmeye, yani video çekmeye ve uğraşmaya yani. Ben böyle uğraşmayı çok seviyorum. O yüzden aldım yani. Ama böyle orijinal kalacak kesin. Hemen diğer arabaya geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki arabamız Toyota. Ee, bunda kendiliğinden e, bir ışığı var şöyle. E, panoramik camı var. Panoramik camı var. E, balık saati var. O kadar bunda yani. Ben arkadaşlar yirmi abonede hem yüzümü göstereceğim hem de e, oyuncak araba nasıl basılır onu göstereceğim. yirmi abonede. Şu an zaten kaç? on altı abone miyiz neyiz? Yaparsınız yirmi abone. Hemen evet arkadaşlar, bu arabada yani böyle şu an hiçbir şey orijinal yani bu da. Hemen sıradaki arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki arabamız Lamborghini. Arkadaşlar ben bunun boyasını zımparalayarak çıkartmıştım. Sonra boya alacaktım. Koronavirüs çıktı diye sokağa çıkma yasakları başladığı için alamadım. Bu beyazı da aynı şekil. Beyazı da aynı şekil. Biraz sonra alacağım. E, bunun önünü bastım arkadaşlar. Bu arada bu arabayı sarıya boyayacağım. Arkasını ellemedim. Arkası böyle çalışıyor. Çek burada çalışıyor. Kendinden rüzgarlığı var. Evet arkadaşlar, hemen sıradaki arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki arabamız Porsche. Ön arka dip bastım. Ön farlarını karartma yaptım. Jantlarını tekrar siyaha boyayacağım. Gitti siyah boyası. E arkadaşlar bunun e, burasını ve bazı çizikleri var. E, tamponunu. Tavanını ben şimdi koca geçici olarak boyadım ama siyaha sprey boyayla boyayacağım. Şu bazı çizikleri var. Onları filan hepsini ben tekrardan boyayacağım.
Evet arkadaşlar, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ab- kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay.